Türkiye'nin tutumu her konuda tutarlı değil. Bu konuda tutarlı olmayacaktır.
Amerika'nın tezgahı. Bütün bağlılık gidiyor memleket. Yazık değil mi bize?
Tamam, tamamen Amerika'nın tezgahı kardeşim. Bunu bilmeyecek ne var? Bu kadar basit.
Kadar saçma bir sistem, eğitim sistemi olamaz. Ha böyle yeryüzünde, yani Cumhuriyet tarihinde böyle bir ülke daha görmedik.
Zam verdin de ne yaptın maaşlara ya?
Lütfen bunlara yayınlansın.
Bir kere adalet istiyorum.
Değerli izleyenler, bugün sizlerle Derin T V'de sokağın nabzını tutacağız. Gündemimizde Rusya-Ukrayna savaşını aldık. Liderlerin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Zelensky ve Putin hakkında düşünceleriniz neler? Rusya-Ukrayna savaşı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla bizim e, gördüklerimiz ve bildiklerim, bildiklerimize göre, bilgilerimize göre e, iki tarafında haklı sebepleri olduğunu düşünüyorum. E, daha çok bilgi, doğru bilgiye ihtiyacımız var Türk halkı olarak.
Peki Zelenski'nin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben tasvip etmiyorum. Onun ben bazı konuşmalarının gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum.
Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
İki tarafta kayıp e, olur bence. Savaş e, yanlış yani.
Peki Türkiye'nin bu savaştan tutumu nasıl olmalı?
Türkiye'nin tutumu tarafsız olması lazım. Gerçek olan o yani.
Teşekkür ederiz. Rusya-Ukrayna savaşı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Savaş bizden geçti yavrum ya. Genç olsak giderdik de.
Zelenski'nin tutumunu nasıl değerlendirirsiniz peki?
Savaşla bir işimiz olmaz ya. Hani
Ee, Rusya ve Ukrayna savaşı var bildiğiniz gibi on gün sürüyor. Bunun hakkında size sorular soracağız.
Bizim savaşla ne işimiz oluyor?
Peki Türkiye'nin bu Türkiye'nin bu savaştan tutumu nasıl olmalı?
Ya tutumu gayet ortada, ikisini de idare edeyim.
Yani iyi diyorsunuz.
Tabii iyi ya.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı?
Vallahi onu, ona aklım vermez benim.
Biz ne düşünelim ya, savaş iyi bir şey değil ki, kim savaşsa.
Kötü bir şey.
Kötü bir şey tabii.
Peki Zelenski'nin tutumunu nasıl değerlendirirsiniz?
İyi Zelenski'nin durumu da işi zor yani onun.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Belli olmaz bu savaş.
Savaşın galibi olur mu?
Ah.
Savaşın galibi olur mu? Yıkılıyor yıkılıyor ne olacak yani bundan elli sene belini doğrulamaz ya. Ukrayna olsun, Rusya olsun ya. Yani daha bir şey başlamadı. Nükleer savaş atmaya başlasalar mahvolur ortalık ya.
Yeter ki onu kullanmasınlar.
Peki e, Türkiye'nin bu savaştan tutumu nasıl olmalı sizce?
Ortada olmalı.
Barış, barış ne taraftaysa o taraf. Barış sağlaması gereken yönetimler.
Nedir? Sona ermesini düşünüyoruz.
Peki e, Zelenski bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Ayrılamaz.
Peki Türkiye'nin bu durumda neler yapması gerekiyor?
Uyla, uylaşmasına, yani oturup müzakere yapmasını istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Savaş istememeli bence. Savaşma kötü çünkü.
Herkes barış olsun, herkes barış olsun. Güzel yüz, tatlı dil, barış, kardeşlik, birlik. Hangi kanalsınız?
Kara, derin haber.
Ha. Ben onu isterim, herkesten onu isterim. Çoluktan, çocuktan, komşudan herkes barış, güzellik isterim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ama e ben şimdi burada seni vursam, kapasam, vursam, kapasam hoş şey mi?
Hoş değil tabii ki.
E sen bana vursan, kapasan, burada diyorsan hoş mu?
Hoş değil.
Ama senin de canın var, senin de annen var, benim de canım var, çoluk çocuğum var. Vicdanım var, bir evim var, bir barkım var. Niye herkes yurdundan, yuvasından olsun? Akşam nereye gideceksin? Evine gideceksin. Evin yok, nereye gideceksin? Bana geleceksin. Ben de kaç gün duracaksın? Bir gün. Beş gün, bir ay ama evin var. Yanlış mı?
Haklısınız gerçekten.
Özür dilerim üzdüysem sizi.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz.
Ben bunu istiyorum.
Peki buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı halkımıza?
Halkımıza. Şimdi bu lafımı benim Erdoğan Bey duyar mı?
Belki duyabilir.
Erdoğan Bey duyarsa bir kere adalet istiyorum. Niye istiyorum? Evli insanlar ondan evleniyor, bundan evleniyor. Buna çok adalet istiyorum. Hak, namus, şeref istiyorum bundan. Yani çoluk çocuğumuz, gelinlerimiz, kızlarımızın şurasının damarı patladı. Buna bir dur desin. Hanımlar, bayanlar öldürülüyor, buna bir dur desin yani. Bunu çok istiyorum. Ha senin yanlışın varsa geçinemiyorsun, ayrılırsın biter. Ama ayrılmadan orada o kimin eli kimin cebinde belli değil. Buna çok hüzünlüyüm yani. Bunu Erdoğan duysun yani, duymasını da isterim yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ukrayna savaşı, Türkiye mi Rusya Ukrayna?
Rusya Ukrayna.
Tamam, tamamen Amerika'nın tezgahı kardeşim. Bunu bilmeyecek ne var? Bu kadar basit.
Peki Türkiye'nin tutumu ne olmalı sizce?
Vallahi ben Türkiye'nin tutumu aklım ermiyor kardeşim. Zaten Türkiye'nin tutumu her konuda tutarlı değil. Bu konuda tutarlı olmayacaktır. Bugün Amerika, yarın Rusya. Ne oluyor?
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Yani ne bileyim, Putin'in ben bu kadar savaş konusunda bilgili bir insan değilim. Onu dünya politikasını, bu savaş şeylerini iyi bilen insanlara soracaksın. Ama benim vatandaş olarak bu Amerika'nın tezgahı kardeşim. Tamam mı? Küresel güç olarak dünyada tek kuvvet Amerika olmak istiyor. Rusya'da önüne engel. Bu da belli. Rusya nedir? Ukrayna Rusya'nın yanı başında bir ülkedir. Yani Rusya'dan sonuçta kopmuş bir ülke ama Rusya'ya daha yakın bir ülke. E Rusya da bundan rahatsız. Bundan doğal ne olabilir ki? Senin yanında e, düşmanın bir ev alsa o düşmanla geçinebilir misin sen? Önemli olan komşudur değil mi? Evet, Amerika'da bu tezgahı kurdu. Yani bunu herkes biliyor da işte bugün e, basında izliyoruz. Yani tutumlarını da görüyoruz. Zaten istikrarlı bir tutumları da yok. Ha, bu kadar basit kardeş. Ben vatandaş olarak bunu görüyorum. Amerika'nın tezgahıdır bu. Bugün Amerikancı, yarın Rusyacı olacağız. Bu iş böyledir. Tamam mı kardeşim? Ha, çıkarların doğrultusunda hangisi doğruysa onu yapsınlar. Yani.
Rusya Ukrayna Savaşı hakkında düşüncelerim. Öncelikle barış olmasını isterim. Çünkü e, her iki tarafında çok büyük kayıpları oldu. E, bunun bu duruma gelmesinin nedeninde e, bizim Türkiye'nin ekonomik anlamda çok büyük sıkıntıları olacaktır. Çünkü biz buğdayımızın e, işte diğer bazı e, tarım ürünlerimizin e, çoğunu çoğunu çoğunu
Rusya, Ukrayna'dan alıyoruz biz zaten. Ee, hırdavat şey işini yani gıda işini. Şimdi bu bizim bir Rusya'ya mahkum olmamız Rusya ekonomik anlamda bizim bizim hayatımızı mahveder.
ekonomik anlamda yani
Türkiye bitecek bir duruma düşer. E zaten şu anda zaten şu anda vatandaşın hali hiç berbat.
sadece tabii şey de değil yani e, bizim e, çok büyük ihtiyacımız olan doğalgaz ve petrol alanında da doğal, e, Rusya'ya belli ölçüde, belli oranda bağlı, bağımlıyız. Dolayısıyla bu bağımlılığı bize bunu yaşatan şu andaki hükümetin ta kendisidir. Bunu açık söyleyeyim. Çünkü biz kendi kendine yetebilen, üç tarafı denizlerle çevrili, yeraltı, yerüstü zenginlikleriyle dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesiydik. Bizi bu duruma getiren tamamen ve tamamen hükümetin ta ama ta kendisidir. Neden? Çünkü yanlış politikalar izlemiştir. İzlemiş olduğu politikalar sonucunda da bizi ekonomik anlamda sağa sola muhtaç etmiştir. Dolayısıyla bizi bu anlamda sıkıntıya sokmuştur. Şu anda petrol şey e, mazotun e, benzinin yirmi lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Neymiş efendim? Avrupa'da bilmem nerede. Hadi oradan. Avrupa'da falan öyle bir şey yok. Avrupa'daki Avrupa'daki e, e, milli gelirle Avrupa'daki e, e, ücretlere baktığımız zaman arada uçurum var. Yüzde beş, yüzde altı, yüzde iki oranında enflasyon farkı varken Amerika, şey, Avrupa ülkelerinde bizde yüzde şu andaki o da TÜİK'in rakamlarına göre yüzde elli dört. Ben ona da hadi oradan diyorum çünkü yüzde yüz elliyi geçti şu andaki normal şartlardaki e, ekonomi enflasyonumuz. Yani bu şartlar altında bu hükümetin acilen ama acilen hemen gitmesi lazım. Gitmediği anda, gitmediği anda e, ülke e, bırak devalüasyonları, bırak bir takım mahvolur. Harap olur. Yazık olur şu güzelim ülkeye.
Peki Türkiye'nin tutumu nasıl olmalı sizce?
Şu anda e, her iki tarafa da mahkum bir anlamda. Şey mahkum derken onu tırnak içinde söyledim. Yani ekonomik anlamda. Ne yapması lazım? Her iki tarafı da yine e, aynı şekilde aynı mesafede olması lazım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Uzlaştırabiliyorsa uzlaştıracak. Ne diyor Zelenski? Tayyip Erdoğan çok güçlü bir başkan diyor. Rusya ile yani diyalogları çok iyi diyor. Rus, e, Tayyip Erdoğan bu işi bitirebilir diyor adam. Neden üstüne gitmiyor? Niye gitmiyor yani? Ne var da gitmiyor? Biraz insanda düşünce olur ya. Orada üç yaşında beş yaşında çocuklar O atılan bombaların, bombaların şarapnel parçalarının arasında.
Sonuç olarak ben bir şey daha söyleyeyim. Olan ülkemize oldu. Ne anlamda? Yanlış politikalar yüzünden dedim. Bir defa eğitim, eğitim bitirdiler. Eğitimin bitmesi demek, eğitimin bitmesi demek her alanda bitiyor. Çiftçiyi bitirdiler. Köylüyü bitirdiler. Köylü milletin efendisiydi. Nerede? Hani? Nerede efendisi? Şu anda mahvolmuş durumda. Sadece bunlar da değil. Bakıyoruz şöyle üniversitelere bakıyoruz. İşler acısı ya. Türkiye'nin her yerinde seksen bir ilinde üniversite açmışlar. Üniversite açmak öyle kolay bir şey değil. Benim diğer bir apartman katında üniversiteler var. E ondan sonra eğitim. Ya geçin oradan Allah aşkına. Bu kadar saçma bir sistem, eğitim sistemi olamaz. İki tanesi çıkmış sözde milletvekilleri, iki kelimeyi bir arabaya getiremeyen milletvekilleri, Türkiye'nin Türkiye'yi yöneteceğim diye uğraşan milletvekilleri var. Bir bakıyorsun üç maaş alan, beş maaş alan e, bürokratlar var. Bunlar nedir ya? Hangi ülkede yaşıyoruz biz ya? Daha böyle yeryüzünde, yani Cumhuriyet tarihinde böyle bir ülke daha görmedik biz maalesef. Üzülerek söylüyorum. Lütfen bunlara yayınlansın.
Zam, zam verdin de ne yaptın maaşlara ya?
Yani bu çağda, bu devirde olmaması gereken bir savaş. Ama iki tane kendini bilmez kişilerin e, dünyayı felakete sürükleyecek bir harekette bulunuyorlar. İnşallah sonuç şu iyi gider. Savaş bir an önce biter.
Peki sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben de aynen kat
Maskenizi...
ben de aynen katılıyorum Salih kardeşime. Savaşın bir an önce bitmesi ve ülkenin huzura kavuşması.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Bu savaş, savaşta hiç kimse kazanmaz. Yani savaşın kazananı olmaz. Olan toplumları olur, insanları olur. Ama Putin e, bence e, Zelenski çok daha iyi, başarılı bir mücadele veriyor. Onu takdir ediyorum. Ama savaşın olmaması gerekiyordu. Yani Ukrayna inatla NATO'ya gireceğim diyor. Keşke NATO'dan kimse fayda görmemiş bugüne kadar. Ama biz hala NATO peşindeyiz. Ukrayna'da peşinde ve e, Ukrayna'da aynı NATO'ya girmek için uğraşıyor. Savaşın çıkma sebebi de zaten Ukrayna'nın NATO'ya da istemesi.
Peki Türkiye'nin tutumu nasıl olmalı sizce?
NATO bu, Türkiye bu tarafta hiç tarafsız olmamalı. Tarafsız olmalı.
Tarafsız kaldı Türkiye.
Sizce nasıl olmalı acaba?
Bence Ukrayna'nın yanında olmalı. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Ukrayna Türk, dini Hristiyan. Ben şahsım Türk olarak ölümün arkasına giderim.
Yani tabii savaş hiç iyi bir şey değil. Ee, güzel bir şey olmadığı için bir an önce son bulmasını istiyorum savaşın. Ee, tabii benim dileğimle oluyorsa <laughs> keşke olsa. Ama insanlık bunu istemiyordur bence. Savaş, düşmanla bile savaş istemez insan ya. Ya şu üç günlük dünyada üç karış toprak için yani devletler birbiriyle savaşıyor. Orada bir milyon kişi sınıra dayanmış. Ee, kaçacak yer arıyor. Bir an önce evlerini, barklarını bırakmışlar. O yüzden bir an önce bitsin yani. Hani Putin'in amacı ne açıkçası onu da bilmiyorum. Niye böyle bir şey yapıyor? Kendi aralarında bir şey ama bir an önce bitsin. Tek derdimiz, dileğimiz o. Bizi de etkiliyor doğal olarak yani dünyayı etkiliyor. O yüzden temennimiz odur yani.
Peki e, Türkiye bu savaşta tutumu nasıl olmalı sizce?
Yani Türkiye e, için zor bir şey. Şimdi hani Rusya'yla da Ukrayna'da da kötü olmak istemez tabii ki Türkiye. Ama <clears throat> yani ortada kalıp e, tabii ülke çıkarlarına göre gözetmesi gerekir. Hani Rusya'da, Ukrayna'da <clears throat> pardon e, babamızın oğlu değil ama e, Türkiye'de çıkarları doğrultusunda etliye sütlüye karışmadan biraz çıkarları doğrultusunda devam etmesi gerekir. Hani o çıkar nasıldır nedir onlar uzun konu, şimdi detaylı şey yapamayız bunu ama e, dediğimiz gibi e, Türkiye'de bir an önce sonlanmasını ister yani. Çünkü bizi de etkiler. Oradan ticaretimiz var. İşte Rusya'ya karşı şey yapsa oradan bir şey olur, e, dezavantajı. Ukrayna'ya şey yapsa e, orada zor durumda olan bir ülke ona karşı da şey yapamaz. Açıkçası bizim işimiz daha zor gibi burada.
Putin peki bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
E zaten galip gibi bir şey şu anda. Kaçtı, bir sürü insan kaçtı. Ee, <clears throat> amacına ulaştı. Rusya'da büyük güç olduğu için istediği amacına ulaşır bence Putin.
Peki Zelenski'nin tutumu nasıl olmalı?
Ya Zelenski biraz tabii Putin'e göre zayıftır. Ee, şey bir lider. Ee, biliyorsunuz eski şovmen bir liderdi. Ee, şimdi başkan oldu. Zelenski de yani tabii ülkesini bırakıp kaçmadı. Amerika buna dedi gel ben seni kurtarayım gibi bir şeyler söyledi ama o da e, bırakıp kaçmadığı için Zelenski'nin tutumu güzel, hoşuma gidiyor açıkçası ama tabii Zelenski zayıf kalır. Putin bilmiyorum ya, çok sevdiğim bir lider değil Putin ama Putin Zelenski'nin yanında şeydir ya, üst Mercedes gibi diyelim daha doğrusu. Ama Zelenski de işte bilmiyorum ne düşünüyor, ne yapıyor onu da bilemem ben tabii. Onun çıkarları nedir bilmiyorum hiç açıkçası. Ya söyleyeceğim bu. Bir an önce bitsin yani. Ma yazık çoluk çocuğa oluyor şey. Bir avuç toprak için çıkarları olsun da kadınlar, çoluk, çocuk onlara yazık oluyor yani, onu söyleyeyim.
Rusya-Ukrayna Savaşı hakkında düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Efendim şimdi Türkiye'de barış istiyorum. Tür- ne bileyim Ukrayna Rusya arasındaki savaş da barış istiyorum. Gençler ölmesin, çocuklar yavrularımız ölmesin. İleride onlar bizim geleceğimiz, onlara sahip çıkmalıyız. Onlar bizim her şeyimiz. İşte yaşlı vatandaşlar ölüyor. İşte Rusya'da ne bileyim dokuz bin iki yüz tane asker şehit olmuş. Onlar ya şeydi işte ne bileyim suçsuzdu. Ne bileyim işte onlar da şeydi. Ondan sonra işte bunlara gerek yok. Sen Putin'e sesleniyorum. Putin, sen bunları böyle böyle yapma. Sen savaşı kapat, bitir. Sen geri çek elini Ukrayna'dan. Ukrayna'nın insanları iyi. Paris'teki insanlar gibi aynı. Ukrayna bize hain değil. Biz Ukrayna'nın artık savaşının son bulmasını istiyoruz.
Şimdi Rusya ile Ukrayna Türkiye'ye karşı çok büyük ihracat ve ithalat konusunda büyük bir ekonomik desteğimiz de var. Ekonomik yaptırımlar, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş Türkiye'yi etkiliyor yani yine. Tabii Ukrayna'ya girdiği zaman Rusya bunu kendi iç sorunu olarak görüyor aynı zamanda. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi Avrupa'ya açılan kapısı demek. Ukrayna'ya girdiği zaman Avrupa'da sorun yaşayacak, Türkiye'de sorun yaşayacak. Doğalgaz konusunda da sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Putin bu savaştan galip ayrılır.
Amerika Ukrayna'yı kışkırttı, yüzüstü bıraktı. Anca onu söylerim ben yani.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Kesinlikle galip ayrılmak zorunda. Eğer e, zaman uzarsa e, çok büyük katliamlar yapabilir orada yani.
Türkiye'nin bu savaşta tutumu nasıl olmalı sizce?
Türkiye'nin içi Ukrayna ile olsun, Rusya ile olsun ilişkileri çok güzel. Efendime söyleyeyim, zaten ne şiş yansın ne kebap yansın siyaset yapıyor. Normal yani, yapması gereken de o yani. Rusya'yı da üzmemek istiyor, Ukrayna'yı da üzmemek istiyor. Ukrayna'nın diyor toprak bütünlüğüne saygılıyız diyor. Rusya tabii bir anlamda eleştiriyor yani.
Zelenski nasıl bir yol izlemeli sizce?
Zelenski zaten e, efendime söyleyeyim şu anda yapılması gerekeni yapıyor yani. E, ne yaptı? Sivilleri de silahlandırdı. Topyekün bir mücadele içinde. E, kendisini tebrik ediyorum yani o anlamda.
Amerika'nın tezgahı. Ukrayna oraya uydu tezgaha. Rusya dedi ki ben dedi komşumun dibini, dibime dedi NATO istemiyorum. Üs istemiyorum. Girdi içeri, bu kadar basit.
Peki Zelenski nasıl yol izlemeli sizce?
Zelensky aslında akıl olsaydı Rusya'ya yanı olması lazımdı. Niye? Çünkü o sanayilerin alayını Rusya kurduruyor zamanında. O da dibinde en yakın yardım sana kim yapar? Komşun yapar. Akıllı olması lazım. Amerika nerede? Orası nerede? Bir de şu var. Dünyada Amerika'nın girdiği bir yerde hiç huzur gördünüz mü? Suriye, Irak, Filiz, e, Libya, Yemen var mı? Filistin'de o kadar insan ölüyor. Niye sesleri çıkmıyor? Bosna'da bizde Birleşmiş Milletler'in göz önünde o kadar Müslüman öldürüldü. Niye sesleri çıkmadı bu Avrupa'nın? Ama şimdi bas bas bağırıyorlar. Niye bağırıyorlar? Gaz için, sanayi için, yeraltı zenginlikleri için bağırıyorlar. İnsan için bağırmazlar onlar. Onların tek telaşesi sömürmek. Nasıl sömürebilirsek, emperyalizmi nasıl yiyebilirsek. Ha Rusya çok mu iyi? Bu da iyi değil. Ama o savaşta Rusya kendini garantiye almak için bu yola gitti yani. Yapacak.
Peki Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Ya bunun galibi veya mağlubi önemli değil. İnsanlara olan oluyor. Kim galip olursa olsun değişen bir şey yok ki. Olan halk olacak, halk zararlanacak, halk fakirleyecek. Abi ucu bize dokunuyor. Al. Görüyorsunuz daha ne, ne olacak ya.
Türkiye peki bu savaşta tutumu nasıl olmalı sizce?
Tarafsız. Kimseye karışmamalı. Atatürk'ün çizdiği yolda devam etmeli. Mondros, Mondros Mütarekesi'ne uymalı. Denizlere, Karadeniz'de dünyada tek kimsenin göl haline getiremediği yer Karadeniz. Biz akıllı olmamız lazım. İç siyaset için dış siyasete oyuncak yapmamamız lazım. Ha, şu an hükümet bunu yapıyor. Onun en büyük kozu o zaten. İçeriye oynamak. Ha, buna uymamamız lazım. Türkiye'nin çıkarları şahsın çıkarlarından çok daha üstündür. Bu kadar basit.
Ee, şöyle demek istiyorum. Ee, iki emperyalist güç arasındaki savaş, yani Amerika ile Rusya'nın savaşı, arada da bu diğer ülkelerin Ukrayna gibi arada kaynaması.
Peki Zelenski nasıl bir yol izlemeli sizce?
Yani şimdi Zelenski'nin yapacağı bir şey yok yani şu anda. Ülkesini savunacak. Başka yapacağı bir şey yok yani şu anda.
Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Kısa vadede belki ayırabilir ama uzun vadede ülkesi de zarar görür yani.
Türkiye'nin tutumu nasıl olmalı?
Türkiye şu anda bir denge politikası izliyor. Ee, bu güzel bir olay yani bence. Yani tam izlenmesi gereken bir politika. Ee, Türkiye'nin de şu anda yapacağı bir şey yok. Zaten Boğazlarla ilgili Montreux'ü uygulamaya soktu, Montreux Anlaşması'nı. Yani şu anda Türkiye'nin iki ülke arasında bir denge politikası yapıyor. İki ülkeyi de karşısına almamaya çalışıyor. Ee, uyguladığı politikayı ben uygun görüyorum yani.
Bana göre bu çok gereksiz bir şey. Yani bu savaş hakkında insanların böyle şekilde savaşması bana çok gereksiz geliyor açıkçası.
Putin bu savaştan galip ayrılır mı sizce?
Zannetmiyorum. Ben
Peki, peki Türkiye'nin nasıl bir yol izlemesini istersiniz?
Yani bu konuyla aslında pek bir ilgim yok. Çünkü gerçekten çok takip etmiyorum o konuları. O yüzden pek düşüncem yok yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kardeşim barış yapsınlar ya. Bunca millet yarın her Türkiye sıçacak, dünya sıçrayacak bu. Barış olsun, ta yolu. Ya onca kişi ölüyor, siviller ölüyor. Orada sen öyle yap. Oldu canım.
Peki Putin e, bu savaştan galip çıkar mı sizce?
Vallahi koçum böyle giderse bu iş ilerisi tehlikeli bu işin. Tehlikeli ya. Şöyle bir şey mesela yani oraya sıçrarak dünyada bak yabancı güçler asker yolluyor oraya. Ukrayna'ya. Yarın başka ülke yapacak, üçüncü araba çıkar. Yani milleti, millet yok olur memlekette. Bir atom bombası atarlar, iş biter.
Peki Zelenski nasıl bir yol, yol izlemeli sizce?
Kardeşim barış olsun daha iyi. Barış daha iyi bir şey. Yani adam ölmek iyi bir şey mi? Barış daha güzel bir şey. Ya kardeşim dünyanın hepsi et, etki olur. Etkilenir ya. Kriz olur. Ondan sonra bak, bak bütün pahalılık gidiyor memlekette. Her şey dünya güne zam geliyor. Yazık değil mi bize? Para yetmiyor. Öyle her yere şey yapar. Ya zor, şey daha kötü olur.
Türkiye nasıl bir yol, yol izlemeli sizce?
Ya Türkiye zaten Tayyip şey yapacak. Yarın Putin'e telefonla konuşacak bakalım. Konuşacak kardeşim. Ya bizim için de kötü olur, dünyanın için de kötü olur yani. Savaş, savaş kolay bir şey değil yani. Ateş altında oynuyorsun ya bir yerde ya. Öyle abi. Bunlar inşallah barış, barış sağlarda olur.
Şu an kötü yani. Her konuda kötü. Yani bize de etkiler her konuda. Yani dünyayı etkiler yani. Putin'le Erdoğan'ın arası bile açılabilir bu konuda.
Zelenski nasıl bir yol izlemeli sizce?
Yani nasıl bir yol izlemeli? Her şey barışçı. Her şeyden önce barışçı. Başka bir şey diyecek bir şeyimiz yok yani.
Putin bu savaştan galip ayrılır mı peki?
Muhakkak. Muhakkak.
Türkiye nasıl bir yol izlemeli sizce?
Zaten Putin'le Erdoğan'ın arası her konuda iyi. Yani ta iyiye gidebilir yani. Ben bunu düşünebiliyorum yani.
Çok